Diyor ki.
Çekiyorum video arkadaşlar.
Arkama
Arkadaşlar Selim ve Semih Sinem'i sallıyorlar. Ama Semih yorulmuş, Sinem'in yanına yatıvermiş. Çocuğu ezme, tamam mı?
Hop.
Selim ikisini beraber sallıyor. <laughs> Aferin benim Selim'ime.
Hop.
Aferin güçlü paşam benim. Semih sen de sallasana.
Anne biz
Çıkamıyor musun? Ha?
Anne
Hilf mir.
Anne.
Brauchst du Hilfe?
Nein.
Nein?
Anne.
Okay, hadi.
Biz
Kalk ayağa. Çok hızlı sallamayın ki çocuk korkmasın, tamam mı?
Anne biz okulda böyle.
Okulda da böyle yapıyorsunuz.
Evet. Okulda böyle.
Tamam ama Sinem'i korkutmayın, tamam mı? Yavaş yavaş sallayın. Çok hızlı değil, hayır. Selim çok hızlı değil bak. Evet biliyorum, okulda da var bundan. Bak Sinem'i korkutma Selim, yeter yeter. Sadece dikil öyle.
Koyuman kalkamaz bir yapar.
Evet, kocaman kaydırak var değil mi?
Koyumam. Evet, bizim okulda arkadaşların oku.
Sinem. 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 <laughs> Güzel mi kızım? Çocuğun üstüne oturacaksın Selim, dikkat et.
Ben korkuyorum anne.
Dikkat et, çocuğun üstüne oturma. Bak eline oturursun, koluna bacağına oturursun, dikkat et. Sinem. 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 Sinem bana bak.
Mama bir kadar kirken buraya gitmiş.
Evet.
Uyumam be peki ki ben mi?
Evet, sen o zaman küçümendin. Sinem yoktu. Değil mi?
Evet. Korku senden erkek kalmış.
<laughs> Ay Sinem ne yapıyorsun sen? Sinem sen ne yapıyorsun kız? Bana bak Sinem. Bana bak Sinem, bana bana. Selim çocuğu sıkma.
Ay biraz kayamam ama.
Sen çekil. Sen sallayacaksın, ben değil. Hadi Sinem'i yatır. Sinem yat. <laughs> Sinem yat. Sinem yat. Kalkma Sinem, yat. Sinem yat. Yat. Sinem yatar mısın? Kalkma yok, kalkmaya çalışıyor bak bak. Sinem kalkmaya çalışıyor. Sinem yatar mısın?
Okumaz ilk koyan okumaz.
Oturamaz, düşer. Bak şimdi yattı, gördün mü? Kalkamayacağını anladı, yattı. İki abisi kardeşini sallıyormuş.
Ya oraya koyası Sinem koyamam ama babam bizi sayamaz.
Sinem
Evet.
Evet. Keşke benim de abim olsaydı da beni sallasaydı. Benim abim yok ki.
Yok benim abim.
Hayır Sinem'in abimi bana
Ben abim.
Sen abisin, sen benim abim ol.
ne? Anne biliyorum ben.
Sinem.
Anne biliyorum ben rüyamı ne korkun, rüya korkun.
Rüya mı gördün?
Evet.
Ne gördün?
Rüyamı bir papa ve keki olmaz.
Ha? Babaannegile gidiyordun sonra?
Öğren koya kayağa kalktı.
Ben yemek yiyorum.
Aa, hiç güzel kazı şey değilmiş bu rüya.
Anne. Evet.
Anne, ona göre bir ben yemem bir mi?
Efendim? Melemen mi yedin? Nerede?
Papa yemek yiyken
Babaannegilde melemen mi yedin?
ayakta yiyamını korkum biliyor.
Rüyanda ne gördün Semih?
Kaka.
Gaga. Gaga mı yiyordun?
Evet.
Gaga ne demek?
Yemek. Çok yani.
Şokolade, çikolata demek.
Sukko sukko la la sukko sukko di.
Yeke yapi.
Hadi kapatıyorum arkadaşlarım.
Yeke. Anne biz okuma takip ediyoruz. Buraya bu. Sukko sukko di. Su. Sukko sukko la la sukko di. Sukko la so ka di.
<laughs> Ha, öyle bir şarkı mı var?
Eh?
Aya ondan koyamıyoruz meme.
Tamam.
Kim görüyor senin?
Bilmem.
Kim biliyor anne?
Acıkırsanız söyleyin, size ekmek vereyim, tamam mı?
Ne?
Ekmek getirdim ben. Tamam mı? Getireyim mi?
Kankama mı?
Ha?
Kankama mı?
Çantamda.
Okey.
Bebek arabasında oğlum. Selim sen yanına yatınca bak Sinem kalkmak istiyor.
Aa.
Hadi kaldıralım. Hadi duralım. Sen de otur.
Anne.
Sen de oturur musun?
Anne.
Ne?
Telefonumu keyime korkama.
Cebime mi koyayım? Niye?
Video papa.
Tamam kapatıyorum. Bay bay deyin arkadaşlar.
Oradan koya iki yirmi baba.
Bay bay yapın. Tamam bay bay deyin bana. Bay bay. Görüşürüz.